Hemen bir yere girmemiz lazım.
Dur seni şimdi aldım. El salla.
Hadi gel. Bak oralara bak bir tanem nasıl. Çok güzel. Vay. Gel yavaş yavaş buradan gel bir tane.
Dur ben çekim yapıyorum Cuma, sen takıl.
Bak bak. Meyra şuradan karşıya al bak. Çok güzel. Hadi. Sümeyra atlara bak, atlara bak.
<laughs> Midilli.
Aşkım nereye girelim?
Gel girelim buraya.
Tamam. Vay kestane patlıyor.
Aa, kestaneleri.
Selamünaleyküm. Reis kolay gelsin. Kahvaltı tarzı bir şey var mı ya da yemek? Burada yok, yukarıda var. Yukarıda? Hemen karşısı oluyor. Hemen karşıda oluyormuş. Burada yokmuş bir tane.
Tamam gidelim.
Meyra.
Karşıya şurası bak, kahvaltılık konağı, evet.
Aa şu karşısı mı? Ya o zaman şu konaktan yukarı çıkacağız.
Bak. Gönlüm seni. Buradan değil miymiş giriş?
Buradan değilmiş. Galiba buradanmış, gel.
Ayakkabılar çıkıyor mu?
Lan burada bu mu? Biz birazdan mı yukarı çıkacak? Nasıl?
Neymiş Saitabat Köyü Kadınlar Dayanışma Derneği.
Burası kadınlar dayanışma. Beni almazlar buraya o zaman.
Vay be, herkes giriyor, görmüyor musun?
Kahvaltı yeri burası mı oluyor?
Şu üstlere bir bakacağım.
Bak bakayım bir tane. Ben buradayım.